Yine güzel bir soruyla geldim sevgili arkadaşlar. Biraz sözcük türleri ve e, yapının, daha doğrusu eklerin iç içe geçtiği bir soru. Ö S Y M sever biliyorsunuz ki. Bakalım karma dil bilgi sorusu olarak da değerlendirebiliriz. Şimdi numaralanmış dizelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Demiş ki birinci dizede iyelik eki almış isim vardır. Öncelikle iyelik eki nedir? İyelik eki almış isim nedir? Ona bakalım. İyeliğin iyisi aklınıza gelsin, ismin iyisi gelsin. İyelik eki mutlaka arkadaşlar neye gelir? İsimlere gelir diyoruz. Şimdi ayağım, benim ayağım. Bir de iyelik eklerini bulmak için isimlerin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların, altı kişi var ya Türkçe'de, altısından birini başa getirin. Ayağım, benim ayağım dediğimde şuradaki ım, im iyelik. Elim benim elim dediğimde buradaki ım im iyelik. İyelik eki almış, hatta iki tane isim var. Bunu eliyoruz. İkinci dizede çoğul eki almış cins isim vardır. Cins ismin diğer adı tür isim demektir. Sevgili arkadaşlar, geçmiş yıllarda tür isim diye sınavda sorulmuştu. Hiç unutmuyorum. Çok başarılı bir öğrencim vardı. Tür ismin ne olduğunu bilmediği için yapamamıştı. Yani çok başarılıysanız da çok iyiyseniz de Türkçe'de bazen o minik detayları kaçırabiliyorsunuz. O yüzden dikkat edelim lütfen. Çoğul eki de ler lardır. Zaten biliyoruz. Yol sözcüğü arkadaşlar cins isim. Yani tür isim, ler lar, çoğul eki. Dolayısıyla Bursa şıkkında ne yaptık? Eledik. Üçüncü dizede dönüşüm sözcüğü fiildir. Şimdi bunu çok fazla karıştırıyorsunuz. Kökün fiil olması sözcüğün fiil olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü oradaki kök bazı yapım ekleri alarak isme falan dönüşebiliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi dönmekten, ben niye yazamıyorum? Dönmekten, dönüşmek, dönüşmekten, dönüşüm sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi son hali isimdir. Yapım eki almış son haline bakıyoruz. Bunu da unutmayın. Dolayısıyla bunun isim olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Kökünü falan sorsaydı köküne fiil derdik ama direkt sözcüğün kendisini söylemiş. Sözcük fiildir diyor, dönüşüm sözcüğü değil arkadaşlar. Dönüşüm sözcüğü isimdir. Dördüncü dizede yönelme halinde bir isim vardır. Yönelme hal eki E A'ydı arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Sana, buradaki E A yönelme hal eki bir isim vardır diyor ama dikkat edin lütfen. Bir isim değil. Oradaki sana bir nedir? Bir zamirdir sevgili arkadaşlar. Aa, biz üçe bakıyoruz. Özür dilerim. dörde diyor. dörde özür özür özür. Lütfen oraya bakmayın. Gün gününe. Gün burada tabii ki isim. Çünkü sana zamir, ben de anlamaya çalışıyorum. Aa, niye çıkmıyor falan diyorum. Bir de tam kayıttayım. Gün gününe arkadaşlar şuradaki e nedir? Tabii ki yönelme hal eki almış bir isim. Bakın böyle yanılmayın benim gibi. Oradaki sen zamir unutmayın. Ve tabii ki dörde bakmamız gerekiyordu zaten. dörde baktık, hallettik. Beşinci dizede belirtme halinde bir isim vardır. Ben, beni. Şuradaki i belirtme hal ekidir. E bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı olur.